Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle koyu kiremit bir yazmamız var. Burada rengim biraz açık çıkıyor ama e, koyu kiremit, yani bildiğiniz koyu kiremit rengini düşünebilirsiniz. Birebir aynı diyebilirim yani. Çok da güzel bir rengi ve tonu var. Oldukça eski bir yazma. Uzun zamandır da bunun kenarına bir model yapmamışız. Şöyle iki tane rengimi hazırladım. Genellikle açık renk kullanmışım bunun kenarına yaparken. Bu defa da böyle bir yeşilim var. Bunu kullanalım inşallah. Bakalım en sonunda nasıl olacak. Yapacağımız modelimiz zor bir model değil. Yeni başlayan arkadaşlarım bile bence gayet rahatlıkla bu modeli yapabilirler. E, yazmam Reyhan İpek hanımlar. Bunun e, poşeti şu anda elimde yok. Ama eğer renk ve numarasını, numarayı direkt öğrenirsem gene onu sizlerle paylaşırım ilerleyen zamanlarda. Şuradan sadece şöyle e, yazmanın markasını bir göstereyim. Reyhan İpek'in bir yazması. Dökümlü bir yazma bunlar. E, daha öncesinde dediğim gibi kenarına modeller yapmıştık. Bunu da umarım beğenirsiniz. Hemen şimdi modelimizin yapımına geçelim ama ip numaralarını vermedim. Yeşilim çizmeli üç yüz on beş, değişik bir yeşil. Son zamanlarda çok kullanıyoruz bunu. Bir de buna birebir uyumlu bakın. Ee, Reyhan İpek yazmaya birebir uyumlu. Altın Başak yedi yüz kırk sekiz bunun da numarası. Şöyle Altın Başak yedi yüz kırk sekiz koyu kiremit. Şimdi hemen modelimize başlayalım. Evet, taban zürafalarımı böyle her zamankinden böyle bir tık daha küçük hazırladım. Bakın buralarda e, taban zürafalarını yaparken de iğneyi, ipimi iki kez dolayarak yapıyorum. Onun için de bu kısmı bile böyle sert duruyor zaten. Bu zeminlerin de sert olması önemli aslında. Şimdi yeşille devam edeceğim. Buradan ipimi tutturdum. Yandakine geliyorum. Geldiğim zürafayla geri dönüyorum buraya. Şimdi buraya bir tane şöyle sinek kanadı yapacağım. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru aldım düğümümü. Buradan tekrar geldiğim yere geri dönüyorum. Bir sinek kanadım oldu. Şimdi burada hemen yandakine aşağıya indim. Burayı bir olarak sayacağım. bir.
iki, üç, dört ve beş. Bu beşinciye tekrar geri döneceğim. Beşinciye geri döndüm. Tekrar buraya bir tane sinek kanadı yapacağım. Bakın. Yukarıya yukarıya da bakacak şekilde yaptım. Gene arada dört tane zürafam olacak. Beşinciye geri döneceğim. Bir, iki, üç, dört ve beşinciye geri döneceğim. Gene sinek kanadı yapacağım hanımlar. Ee, burayı bu şekilde, bu sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Evet, bu zemin kısımlarımı böylece hazırladım. Buraya kadar geldim. Buraları çok yine severek, keyifle yapabilirsiniz. Yeni başlayan arkadaşlarım da yine rahatlıkla yapabilir. Şimdi yine zemindeki rengimi kullanacağım. Şurada bir tane zaten önden bırakmıştım ben. Buradan başlayacağım hemen. Bunun içerisine geliyorum. Şimdi buraya bir tane gene sinek kanadı yapacağım. Yandakiyle aynı büyüklükte. Şöyle. Pırpırımı yaptım. Yukarıya doğru çıktım. Tekrar aynı yerime geldiğim yere geri döndüm. Şöyle. Bakın. Şimdi buradan şu boşluktan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum.
Düğümümü yukarıya aldım. Yandaki sinek kanadımın içerisinden geçiyorum boşluğundan. Şöyle burada bir köprüm oluştu. Tekrar geriye dönüyorum. Buradan şöyle tutup düğümümü de en sol şöyle alabildiğim kadar sola aldım. En solda düğümümde. Şimdi buranın içerisine de pırpırlarımızı yapacağız. Bir tanesini şöyle ayarladım. Diğerlerini de buna göre yapacağım. iki, şöyle üç, dört, beş ve altı. altı tane pırpırımı yaptım. Bu şekilde. Şunu da hemen şuradan keseyim ben. Gözümüze takılmasın. Burası başladığımız yerde. Şu altı tane pırpırımı yaptıktan sonra burada şu bir, iki, üç, dördüncüye iniyorum. Şöyle ipimin gelişiyle indim. Buna tekrar bir tane sinek kanadıyla başlayacağım. Şöyle pırpırımı yandakiyle gene aynı hizada yaptım. Yukarıya alıyorum ipimi ve aşağıya iniyorum. Yani burada da belki köprüye direkt geçiş yapılabilirdi ama e, aşağılar e, sinek kanatları olacak. Yukarısına bir köprüyü yapacağız. Onun için geri dönüyoruz. Yukarıya geldim. <clears throat> Şimdi bu yandakine geçiş yapıyorum. Gene aynı büyüklüklerde hemen hemen köprümü attım. Geri dönüyorum. Düğümümü gene sola doğru aldım. Ve buradan başlıyorum pırpırlarımı yapmaya.
Pırpırları yaparken de hanımlar, pırpırların dönmemesi için bakın yaptık ya şöyle. Bunu mutlaka şöyle dibine yaklaştırıyorum. Şuradaki düğümüm dibinde olduktan sonra bunu çekiyorum. Böyle yaparsanız eğer kesinlikle pırpırlarınızda dönme olmaz. Çok da rahat bir şekilde yapar gidersiniz. Gene buraya altı tane yapacağım. dört. Dibine yaklaştırmadan düğümü sıkılaştırmıyoruz kesinlikle. Dibine yaklaştırıyorum ve sıkılaştırıyorum. altı tane yine pırpırım oldu. Gene buradan dördüncüye şöyle bir kere ya da iki kez dolayarak inebilirsiniz. Burası da ne bol ne dar olacak hanımlar. Şöyle gelirken ne bol ne dar. Bunları yine en son şöyle kaldırırız. Ütüden önce mutlaka şöyle kaldırıp düzeltip öyle ütüleriz. <clears throat> Şimdi ben bunlara sırası gelenleri hemen şöyle bir tamamlayayım. Çok hafif bir şekilde de ütüsünü yapayım. Bakalım nasıl duracak. Evet hanımlar, bakın. Çok hafif bir şekilde de ütüsünü yaptım. Çok güzel bir model gene. Bunların hepsini yaptıktan sonra şöyle yukarıya doğru kaldırırsanız hepsi zaten hizaya girecektir. Bu modelde en önemli olan şeylerden birisi şu aralardaki inişlerimiz. Buralar ne bol, ne bol olacak ne de böyle gergin olacak. Tam böyle e, şuradaki modelimiz yukarıya bakacak yani. Şu iki tane aşağıdaki modelimiz yukarıya bakarsa yukarıdakiler de zaten kendiliğinden yerine oturuyor. Bence herkesin yapabileceği bir model. Gayet e, kolay diyebileceğim bir model. Çok böyle <clears throat> severek yapacağınız bir model bence. Tek renk yazmalarınızda da çok çok güzel olacaktır. Bence kaydedin hanımlar bu modeli. Burada renk uyumunu da ben çok sevdim. E, yaparken öncesinde şöyle yan yana koymuştum bu ipleri. Nasıl olur acaba falan diye düşündüm. Ben bu ipi alırken, şu yeşil rengimi alırken bunu aldığım satıcı özellikle tek renk yazmalarda çok tercih edildiğini söylemişti bu rengin. Gerçekten de e, içerisinde böyle e, tek rengin içerisinde böyle ciyak durmayan bir e, duruşu, görünüşü var. Gayet güzel durdu. Bundan sonraki yazmalarda gene yeşil kullanacak olursam bunu ara ara tercih edeceğim galiba. Duruşunu çünkü çok beğendim. Sizler nasıl buldunuz? Sizlerin fikirleri de önemli.
Beğendiniz mi? Daha çimen yeşili mi olsaydı, böyle mi güzel? Ben böyle çok beğendim ama sizler de fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Burası ön tarafı, yazmamı yaptığım ön yüzü. Ben iğne oyasını da buradan gene yaptım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım bu şekilde alabilirler. Bu modelde aralarını açamayız hanımlar. En yani olabileceği bu. Zaten bir sıralı oya modeli. Bunu yapacak olursanız da dört yüz dört yüz elli T L civarında yapabilirsiniz. İpleri ve yazması gene karşı taraftan. Ben zaten fiyatları genelde hep öyle veriyorum. İpler ve yazma karşı taraftan olacak şekilde. Yeni başlayan arkadaşlarıma kesinlikle tavsiye ederim. Bu yazmanın rengi de e, tercih edilen güzel bir renk. E, kiremit olarak geçiyor bildiğim kadarıyla. Gene bunun e, paketini bulursam eğer onu bir ara ayrıca paylaşırım. Bu çok eskiden aldığım bir yazma benim. Yazmam böyle koyu kiremit. E, Reyhan İpek'in bir yazması. Burada rengi birazcık daha açık çıkıyor hanımlar. Siz bir tık daha bunun rengini koyu olarak düşünün. E, zaten pek çok kez kenarına da model yaptık. Şuradan göstereyim. Reyhan İpek. Bunlar zaten kesinlikle reklam falan değil. Sadece almayı düşünürseniz diye söylediğim şeyler. Dökümlü bir yazma bunlar ama polyester karışımı var. Bunlar pamuklu yazmalar değil hanımlar. Yazmamızın içerisindeki duruşu da bu şekilde. Yani rengini tam olarak yansıtabilseydim keşke, biraz daha koyu yani. Burada açık gibi gözüküyor ekranda ama şu bir araya da getirsem rengini tam olarak veremiyorum. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.